Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Dünkü o grupları birbirine katan sorudan sonra anca bu şekilde zorlukta bir soru çözebilirdim arkadaşlar. Bugünkü çözeceğim soru o kadar zor ki bir olimpiyat sorusuna zaten çok benziyor soru. Bunu çözmeye karar verdim. Yani yakışsa yakışsa bu yakışırdı. Böyle bir soru yakışırdı. Arkadaşlar soruyu bana soran öğrencim Yaren. Soruyu yazıp PDF haline getiren Sıla, Merve ve Selim kardeşlerime de buradan selamlarımı gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Evet, şimdi gelin bir soruyu okuyalım bakalım. Soru neden bu kadar zormuş onu görelim mi? Rastgele alınan bir üçgenin herhangi bir açısı seçiliyor. İç açısı arkadaşlar bu. Herhangi bir iç açısı seçiliyor. Bu açının dar açı olma olasılığı yüzde kaçtır? Şimdi arkadaşlar soruyu okuyunca aklımıza değişik şeyler gelebilir. Hiçbir şey de gelmeyebilir. Çünkü soru gerçekten çok güzel bir soru. Düşünmesi de zor bir soru açıkçası. Yani A artı B artı C eşittir 180 deyip oradan sayma metoduyla yapabilirsiniz. Ya da A, B, C'yi sadece tam sayı alarak yapabilirsiniz. O zaman da yanlış gelir. Çünkü bakın burada iç açılar hakkında tam sayı olacak dememiş. O zaman ne yapacağız? Reel sayı alacağız. Ya da çember çizmek aklınıza gelebilir. Ama aklımıza şu gelsin arkadaşlar. Bu tarz sorularda aklımıza alan gelsin. Alandan çözelim bu soruları. Geçen sene bu tarz sorulardan çok çözdük. Bakın şurada biraz bir boşluk açayım ve soruyu orada çözeyim. Şimdi ben neyi biliyorum? Bakın ilk önce bir tane üçgen çizelim. Bir tane üçgenimizi çizdik. İç açılarını arkadaşlar şuraya x açısı diyelim. Buraya y açısı diyelim. Buraya da c diyelim. Buraya da c dedim. Z de diyebilirim. Madem x, y dedim. Buraya da z diyeyim arkadaşlar. Bu da z açısı olsun. Şimdi düşünelim. Ben neyi biliyorum? X artı y artı z'nin 180 derece olduğunu biliyorum. Mesela ben burada z'nin olasılığını hesaplayayım. Bakın z acaba ne olabilir? Z'nin ben ne olmasını istiyorum? Dar açı olmasını istiyorum. Şimdi şöyle düşünebilirsek eğer normalde istenen durumla istenmeyen durumun toplamı neydi arkadaşlar? 1 yapıyordu. Doğru muyuz? Bunu biliyoruz. Ben tüm durumdan istenmeyen durumu çıkartarak çözeceğim bu soruda. Ya da direkt istenen duruma da gidebilirim. Bakalım canım nasıl isterdi soru çözerken o şekilde çözeceğim. Bakın ben burada z'yi düşündüm mü? O zaman x artı y, dışarıda kalan x artı y. Eğer x artı y'nin arkadaşlar toplamı 90'dan küçükse, x artı y'nin toplamı 90'dan küçükse ne olur arkadaşlar? Z açısı kesinlikle ne gelmek zorunda olur? Geniş açı gelmek zorunda olur. Ben buradan z'nin olmayacağı durumları bir göreyim o zaman. Bakın x artı y'nin ben 90'dan küçük olduğunu bulursam z'nin geniş açı olduğunu söyledim sizlere. Buradan da y'yi çekersem y küçüktür 90 eksi x. Gördünüz mü? Burada bu alanı taramak istiyorum. Şimdi y küçüktür 90 eksi x'i çizmek istiyorum. Onun da grafiği nasıl bir grafiktir arkadaşlar?
Bakın burası x ekseni, burası da y ekseni olsun. Yani şu x şuradaki şu y, şuradaki y. Buralarda 90'a 90 olsun arkadaşlar. Küçüktür dediği için y küçük olduğu için ben bunun altında kalan alanı tarıyorum. Ben eğer x ile y'yi bu aralıkta seçersem Z açısı ne geliyor? Geniş açı geliyor. Şimdi z'nin olabileceği tüm durumları hesaplayalım arkadaşlar. Bakın normalde x ile y'nin toplamına a dersem a artı z ne geliyor arkadaşlar? 180 geliyor. Z buradan ne geliyor arkadaşlar? 180 eksi a geliyor. Yani z'nin arkadaşlar olabileceği bütün durumlar 180'den küçük olduğu durumlar. Yani z 0 ile 180 arasındaki bütün durumları alabiliyor. Bakın bu tüm durum, istenen durum yani. Karıştırma yapmayalım. Bunun da grafiğini çizeyim o zaman. Bakın bunun da grafiğini çizersem şöyle bir grafik yapar. Şuralarda kaça kaç gelir? 180'e 180 gelir. Bunu da arkadaşlar tüm durumda maviyle çizerek göstermek istersem hemen renk değiştiriyorum. Tüm durumda şu büyük üçgen değil midir? Bakın şurası büyük üçgen. Küçük üçgen seçersem Z açısı ne geliyordu? Geniş açı geliyordu. Dar açı olması için o zaman arkadaşlar ben sadece şu taradığım mavi yerden seçmek zorundayım. Tüm durum, bütün mavi yer, istenen durum arkadaşlar. Şu sadece şurası, şu çizdiğim. Bir tane kuralımız vardı arkadaşlar. Neydi o? Şuralar birbirine eşitse, şuralar birbirine eşitse ben buraya S dersem, bakın farklı bir renkte gösterelim. Ben buraya S dersem burası ne oluyordu? 3S. Bir tane de devam etseydim 5S. Bu benzerliği biliyoruz değil mi? S'e 3S geliyor. Tüm durum o zaman nedir arkadaşlar? 4S. İstenen durum nedir arkadaşlar? İstenen durumda bu olduğunu söyledik. 3S. Oradan da ne gelir bizim cevabımız? 3 bölü 4. Yüzdesini sorduğu için de arkadaşlar yüzdemizde yüzde çarparsak %75 gelir. Bu da dar açı olma olasılığıdır. Dik açı olmasını istiyorsa şu doğru üstünden seçmemiz gerekiyor. Dar açı olmasını istiyorsa sadece şuradan seçmemiz gerekirdi. Pardon, geniş açı olmasını isteseydi o da S bölü 4S'ten ne gelirdi? %25 gelirdi arkadaşlar. Eğer geniş açı olma olasılığını sorsaydı buradan seçecektik. Dar olduğunu dar istediği için de şu alttakinden seçtik. Yani umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar bu soruyu sizlere. Çünkü gerçekten çözmesi ve anlatması bir tık zor bir soruydu. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.